Selamlar dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugünkü bölümde burasını birazcık düzenleyeceğim. Daha doğrusu burada yeni bir farm kuracağım. Ee, bizim üst tarafta bir tane balık farmımız vardı. Onu buraya taşıyacağız. Ama şöyle bir sistem yapacağım. Şimdi burada spawner sürekli aktif oluyor biz burada kaldığımız sürece. Ee, buraya bir sistem kuracağım. Biz balık farmında A F K kaldığımız zaman buradaki iskeletler kendileri ölecekler, birikmeyecekler. Biz balık farmından çıktığımız zaman burada birikmeye başlayacaklar X P kazandırması için. Bunu tamamen otomatik hale getirmeye çalışacağız. Kafamda bir iki plan var yine. Kreatifte denedim bu, e, sistemi, gayet güzel çalışıyordu. Şimdi şu kısmı son, komple balık farmına çevireceğim. Biz burada bir yerde A F K kalacağız veya şu ortada A F K kalabiliriz. Ee, sağ ve sola depolama alanı yaparım muhtemelen. İşte bir tarafta balıklar ve steklenebilen eşyalar, diğerde steklenemeyen eşyalar gibi olabilir. Hatta böyle daha mantıklı olur muhtemelen. Şimdi öncelikle burada büyük bir alan kazmam gerekiyor. Önce bu alanı kazalım, ondan sonra geri geleyim ben. Evet, şimdi tam olarak hayal ettiğim olay şuydu. Burada bir sürü sandık olacak. Buranın açılması lazım. Fena da durmadı aslında. Aynı şekilde buraya da sandıklar atmayı düşünüyorum. Bunlar da ayrılamayan itemleri biriktirecek. Asıl bunlar çok fazla yer kaplayacak. Gerçi bu bir on altıdan sonra bu, e, ayrılan itemler gelmemeye başlayacak sistem değişeceği için, ama bir on altı gelene kadar burada bayağı bir farm yapmış olmamız lazım. Aslında büyük kitaplarıyla falan artık işim yok ama daha çok isim etiketleri falan bizim işimize yarayacak burada. Yine balık farmlamaya devam edeceğiz tabii. Şimdi yaklaşık olarak böyle gözükecek. Şu ortasını da ayrı bir dizayn yaparız. Ee, şimdi benim bolca hopper'a ihtiyacım var. Şimdi burada genelde balıkları vesaire depolayacağız. Bunlara güzel bir ayırma sistemi kurmam lazım. Gelen bütün itemları ayıran bir sistem var. Yani steklenebilenleri bir tarafa, steklenemeyenleri başka bir tarafa yönlendirme durumumuz var. Fakat balık farmından itemler tek tek geldikleri için böyle bir sisteme yapmaya ihtiyaç yok şu an için. Hani mob farmlarında falan genelde daha çok iş görüyor o. Biz onun yerine direkt buradan hat geçireceğiz. O hat üzerine kurulum yapacağım muhtemelen. Öncelikle şunları bir hunileyelim. Ondan sonra buradan item çıkarma sistemini yaparız. Şimdi balık farmından çıkan itemleri şuradaki hunilerle alacağız. Ee, ben şöyle bağlayacağım. Hani olur da suya kapılıp giden item olursa buradan devam etsin tekrardan diye. Şimdi böyle getirelim.
Burada en son dropper'a gelecekler bunlar. Şimdi ben buradan yukarıya taşıyacağım itemleri. Tamam, buradan itemlar yukarıya gelecekler. Ee, buradan sisteme dahil olacaklar. Şöyle aşağısı yine karanlıklara büründü. Tamam. Aşağıdan sistemi kontrol edeceğiz şimdi. Burası bizim ana item hattımız olacak. Ee, şu şekilde üstünü ben camla kapatayım, dışarı fırlamasınlar. Zannediyorum ki burayı tamamen örtebiliriz şu anda. Umarım bir aksilik yoktur. Evet, ana hattımız buradan gidiyor. Bu şekilde devam edecek. Zannediyorum ki doğru yere yaptık. <clears throat> Şimdi buranın ayırma sistemi var. Şöyle ben üstte biraz daha yer açmam gerekiyor bunun için. Belki fazla sandık koymuş olabiliriz ama daha sonra onları ayarlarız. Fazla malzeme gelirse falan diye. Şimdi şunlara şu şekilde destek atmam lazım. Buralara komparatör gelecek. Komparatörleri şu şekilde yerleştiriyorum. Şuradan bir geri daha gideyim. Hatta şuradan çıkabileceğim bir boşluk yapayım kendime. Komparatörlere huni baktırıyorum. Tamam. Bunlar baktı. Ee, şimdi burada hepsine ikişer boşluk bırakacağım. Şurada üçüncü olacak. Şimdi şu sistemde şu anda e, bir sıkıntı var. Şu hopper'ı da kilitleyecek sistem ama bu bizim için önemli değil. Zaten itemler tek tek geleceği için her tek tek geldiğinde yani burada en fazla bir item birikmiş olacak. Bu bizim için pek bir problem çıkarmayacak diye düşünüyorum. Şunu da böyle yaptık. Buraya da meşalelerimizi atmamız lazım. Tamam. Şimdi burayı redstone'lamak kaldı. Tamam. Zannediyorum ki şu anda çalışacak ama e, önce ayıracağımız itemleri buraya getirmemiz lazım. Şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi item'a kadar bu tarafta ayırabiliyoruz. Şimdi şöyle buraya dolduruyorum. Buraya raw kodu, yani en çok gelenden en az gelene doğru ayıralım. Şu an sistem çalışmaya hazır ama şurada ufak bir değişiklik yapacağım. Ee, burayı daha sonra süsleyeceğiz ama en azından şu üstte açıklık gözükmesin diye şöyle basamakla kapatacağım. Hop.
Tamam. Tamam. Şu anda sistemimiz aktif çalışır durumda. Sadece şuradan gelen itemlerimizi, eee, şu ayırma sisteminden geçirmemiz lazım ve diğer tarafa yönlendirmemiz lazım. Şuradan ayrıca bir hat çekeceğim ben. Şimdi şurada şöyle bir şey yapacağım. Bu burada zaten ayırma sistemine ihtiyacımız olmadığı için sandıklar sırayla dolsun istiyorum. Şimdi burada, e, e, nerede bizim hattımız? Burada hat geliyor. Şimdi ben bu taraftan başlayacağım. Ondan önce biraz daha hopper yapayım. Hop hop hopper. Şimdi burada itemler sırayla dolsun istiyorum ben sandıklara. O yüzden şöyle bir numara yapacağım burada. Bunu aşağı baktırıyorum. Bunları birbirine baktırıyorum. Şu hattan gelen de burada kalacak. Aşağıya bakacak. Buradan direkt aşağıya dolum olacak. Bu kısımda oldukça buraya gelecek. Böyle başlayacak diye ümit ediyorum. Şu an deneyelim bir ufaktan. Torçları attım. Direkt şu sandığa gelmesi lazım. Aynen. Bunlar geldikten sonra bu sistemde olduğu zaman bu tarafa yönelecekler ve ikinci sandığa dolmaya başlayacaklar. Şimdi geri kalan hattı da ben böyle devam ettireceğim. Demir stoklarımızın çoğunu bu <laughs> farma harcayacak neredeyse. O yüzden yakında demir farmı da kurmam gerekiyor. Hatta onu çok yakında kurabilirim. Çünkü, e, bir köy buldum yakınlarda. Oradan köylü getireceğiz yakın bir zamanda. Belki bir sonraki bölüm olabilir. Şöyle devam ettirelim. Hop. Hop. Tamam. Evet, şu an farm bitti. Sadece buralarda mob olmasın diye kapatacağım buraları. Şimdi şu fırlatıcının mekanizmasını kurmayı unuttuk. Şimdi fırlatıcıya şöyle bir sistem kuracağım. Çok basit bir sistem bu. Ee, bu biraz ses yapabilir. Tamam. Ama en azından minik olacak ve basit olacak. Şunu şöyle baktırıyorum. Şu arkadaşı da şöyle baktırıyorum. Tamam. Bunun içerisine item geldiği zaman bir tane mesela stacklenmeyen bir şey atalım. Ruh kumu. Bu kalkıp, e, buna sinyal verecek. O da doğrudan itemimizi şu sandığa getirecek birazdan. Aynen bak, ruh kumu buraya gelmiş stacklenmediği için. Aa, slime de olmuş. Bu tarafta da mı var? Burada bir slime chunk'ı var. Ama diğer tarafta herhalde burası da slime chunk'mış.
Şimdi bir de buranın, e, düzenleme sistemini yapacağız. Öldürme sistemini yapacağız daha doğrusu. Biz buraya gelip plakanın üzerinde A F K kaldığımız zaman buradaki iskeletler otomatik bir şekilde ölecekler. Böylece hem sistem şişmeyecek hem server şişmeyecek eğer serverda oynuyorsanız. Ee, ve belli bir sayıdan sonra eğer şunu fixlemediyseniz, e, ben burada Entity Cream'i fixledim. O yüzden burada yüzlerce, binlerceye kadar mob birikebiliyor işte A F K durumunuza göre. Ondan sonra da oynayamıyorsunuz zaten F P S'iniz çok düştüğü için. Ben onu istemiyorum. Hem F P S'im düşmesin hem buraya gelen moblar ölsün. Ufaktan da olsa şurada kemik biriktirmeye devam etsinler diye. Burada da biriken kemikler bu arada öldürdükten sonra falan. Şunun da üzerini kapatmamız lazım. Ee, burada durduğumuz zaman burası otomatik olarak değişecek. Şimdi ben burayı değiştireceğim. Buradaki hunileri kaldıracağız. Ee, buraya hunili vagon koyacağız. Üzerlerinde blok olacak. Biz orada pressure plate'te durduğumuz zaman şurada bir blok olacak normalde. Bu huni olmayacak. Ee, bu blok değişecek. Normalde düz bir blokken, dekoratif bir blokken magma bloğuna dönüşecek. Ve bunlar otomatik olarak aşağı geldiğinde ölecek. Ee, şuraya da iki tane blok çıkacak duvardan. Böylece sağa sola da kaçamayacaklar. Ölecekler. Bunu yaparken daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet dostlar, ben burasını bayağı bir denedim. Hatta, e, altı yedi saat kadar bir A F K bıraktım. Sistem gayet güzel çalışıyor. Her şeyimizi böyle tek tek ayırabiliyoruz artık. Hepsi yerli yerine geliyor. Tabi buraya da stacklenmeyen eşyalar geliyor ve ayırmadığımız stacklenebilen eşyalar geliyor. Bunları açıkçası ayırma gereği duymadım. Çünkü çok az bir miktar geldikleri için hani boşu boşuna sandık israfı oluyor. Yani şurada total gelmiş olanlara bakıyorum mesela deriye. on altı tane deri gelmiş. Yani bu ayırma sistemi kursak bile ayırma sistemini anca dolduruyor. O yüzden ihtiyaç duymadım. Şimdi şurada da kemikler birikmiş tabii biz A F K iken. Bu, e, looting etkisiyle kesmediğimiz için az geliyor tabii. Şimdi burada değişiklik yapacağız. Burayı dediğim gibi otomatik öldürme sistemi yapacağız. Ben bunu basınç plakasıyla diyordum ama burada A F K bırakırken anladım ki basınç plakasıyla yapamayacağız. Çünkü basınç plakasını burada bıraktığım zaman bu huniyi kilitliyor ve bütün balıkları üzerime atıyor. Üzerime attığı için de sisteme, e, gitmiyor tabii. Dolayısıyla onu şalterle falan hallederiz muhtemelen. Şimdi önce yemek alayım. Şu arkadaştan alalım. E, Polished diorit kullanabiliriz tasarım için. Önce şuradaki sistemi kuracağım. E, onun için burayı bir önce açıyorum.
Şunu da bir kopartalım. Buradan şimdi biz çalışırken de yaratıklar gelecek muhtemelen. O yüzden şöyle gelip burada ölsünler, bizi rahatsız etmesinler diye orada bırakıyorum onları. Şimdi şurayı bir açıyorum. Öncelikle bizim hopperlarımız şurada olacaklar. Tamam. Şimdi burada bayağı bir yer açmam gerekiyor benim. Belki şuradaki fırlatma sistemini değiştirmek zorunda kalabiliriz. Okey, gayet güzel oldu. Bu ikisi böyle olacak. Üçüncü de böyle olacak aslında ama e, üçüncüsünü değişken yapacağız. Yani değişebilecek ortadaki blok. Şimdi arkadaşlar şurada yapışkan pistonu koyduk. E, burada bloğu değiştirmek için bir şuraya bir, iki, üç boşluk arada olacak. Bir de şuraya normal pistonu atıyorsunuz. Bunların altlarının boş olması gerekiyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam şuraya bir tane arkadaştan koyuyoruz. İki tane komparatörü şöyle baktırmam lazım. Biz bu taşıma sistemini buradan taşıyacağız anlaşılan. Şu item aktarmayı da taşıyacağız. Şunlar da şöyle olacak. Şuralarda birer blok olacak. Şurada bir tane piston olacak. Piston var zaten. Şurada da bir tane meşale olacak. Ve herhangi bir meşalenin üst tarafında bir tane de redstone olacak ki bu açık kalması için. Şimdi sistemin çalışma mantığı çok basit. Ee, bizim şu bloğumuzun başka bir yerden sinyal alması gerekiyor. Temel mantığı bu. Hemen ufaktan bir prototipini yapalım. Ee, şu an bizim ortada şu arkadaşımız duracak. Burada da bir tane magma bloğumuz duracak. Buna düğme ile güç vermemiz gerekiyor. Hani sinyalin kapanması lazım. Bakın gördüğünüz gibi şu an magma bloğu var. Buna bir defa sinyal verdiğim zaman bu otomatikman bunu buraya aktaracak. Bunu biraz daha hızlandırabiliyoruz. Daha sonra hızlandıracağım ben bunu. Daha seri bir şekilde geçecek oradaki item. Tamamdır arkadaşlar. Burayı böyle çözdüm. Ben e, item aktarma hattını bir blok aşağıya taşıdım. E, burada da devre vardı. Devreyi pistona çevirdim. Yani observer'larla e, tetiklemeyi yaptım. Çünkü yerim kalmadı. Ön tarafında da e, su olduğu için böyle bir çözüme gittim mecburen.
Şimdi burayı tekrardan yapmam gerekiyor. Çünkü bayağı bir kırdım döktüm ben burayı. Hatta bir tane vagonumuz eksik. O da kim bilir nereye gitti. Son vagonumuzu da yerleştiriyoruz. Altını da kırıyoruz. Hemen şuraya da şey yerleştireceğim. Şimdi bir defa sistemi çalıştıracağım. Tamam. Şuraya da bloğunu koyuyorum. Burada bir oynaklık oldu. Burada bir gidiyor gibi gözüküyor ama kreatifte yaptığımda bu gözükmüyordu. Muhtemelen vagonların yan durmasıyla alakalı. Ben yine slab'lerimi yapayım. Şu üst tarafta slab yapacağım veya başka bir slab de yapabiliriz. Bu slab'leri yapmama nedeni burada öldürdükten veya kendi öldükten sonra itemlerin dış, dışarıya e, çıkmasını engelliyor. Tabi bunları en sonunda yerleştirebiliriz. Şimdi burasını biz e, ölüm şeyini açtığımız zaman şuralardan bu duvarların çıkmasını istiyorum. Çünkü biz burayı yine fixleyeceğimiz için iki tane yapışkan piston alıyorum ben bu işlem için. E, bu arada burada slime çıkıyor. Slime farm'ı da kuracağız ileride ama slime farm'ı kurmadan önce şöyle koysam oluyor galiba, değil mi? Aynen. Tamamdır. Slime farm'ı kurmadan önce şöyle bir şey yapacağız. Ve bir arı farmı kurmamız gerekiyor. Elimde çok fazla arı kovanı birikti. Onları bir şekilde değerlendirmem lazım. Şimdi şurada ufak bir yer açacağım kendime. Şimdi temel olarak yapacağımız şey şu. Şurada sinyal geldiği zaman, yani bu sistem otomatik olarak değiştirdiği zaman şeyi, e, bloğu değiştirdiği zaman üstteki blokları da değiştirecek. Bunu lever'la halledeceğiz. Lever'la halledeceğimiz için burada bir observer kullanma durumu var. Ee, şimdi lever'ı buraya bir yere kuracağım ben muhtemelen. Şimdi buraya bir sinyal taşıma işlemini biz önce bir yapalım o zaman. Daha sonra buradaki devreyi tamamlayalım. Şimdi bizim lever'ımız burada olacak. X P modu ve kendi kendini öldürme modu olarak gözükecek. Şimdi bu arkadaş sinyali buradan alacak. Yerin altına doğru gidecek. Hatta biz bu lever'ı açalım ki görelim sinyal nereye gidiyor. Şimdi lever'dan sinyali buraya kadar taşıdım. Şimdi burada böyle bir numara yapacağız. Ee, bu sinyal bu şekilde gelecek veya gelmesine de gerek yok. Buradan yukarıya da çıkartabilirim. Şimdi bu sinyali çevirmem lazım benim.
Burada direkt bloğa bakması gerekiyor. Ama burada bir gecikme eklemem lazım. Onu da şu şekilde yapıyorum. Burada bir repeater koyup full tick açıyorum. Şimdi buradaki sinyali de, e, şu pistonlara taşımam lazım. Burada pistonlara da verdim. Şimdi burada yaptığımız olay, e, buraya bir gecikme sağlayarak bu sistemin düzgün çalışmasını sağladık. Burada da, e, ben çok küçük bir tick rate alarak bu yapışkan pistonların sürekli olarak yapışmasını engelledim. Yani olayımız şu. Buraya sinyal geldiğinde senkronize bir şekilde hareket edecekler. E, şunu real time olarak size göstereyim. Şimdi ben buradan lever'ı açıyor. Şu an açık durumda. Şu an otomatik kesme modu açık. Şu an tekrar kapatıyorum. Gördüğünüz gibi ikisi de kapandı. Buradaki blok da değişti. Tabii benim gelmeme gerek yok. Zaten replay mod açık. X P modunu açıyorum. Burası değişiyor. X P modunu kapatıyorum. Burası tekrardan değişiyor. Bu zannediyorum ki görüntü bug'ı bir süre sonra kendi kendine düzeliyor. Bizim öldürmemiz gerekiyor. Evet, <laughs> bu öldürmede piston çok fazla ses yapacak ama onu nasıl giderim daha sonra tekrardan bakacağım ona. Gayet güzel oldu. Burada bir ufak bug oluyor ama onu zannediyorum sadece görüntü bug'ı, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şu an her şey tam tıkır çalışıyor. Tamamdır. Sadece buranın ufak tefek dekorasyon işi kaldı. Onu da bir şekilde, e, halledeceğiz daha sonra. Gayet güzel oldu. Artık burada A F K duracağımız zaman burasını açacağız. Kendi kendine otomatik ölecekler. Kapattığımızda da burada birikmeye başlayacaklar ve X P kasabileceğiz. Gayet güzel bir sistem oldu. Siz de bunu kullanabilirsiniz kendi haritalarınızda. Evet, bu videoluk bu kadar olsun. Üzerimi çıkartamayacağım yerim yok çünkü. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Muhtemelen kısa bir video oldu ama böyle bunu da göstermek istedim. Dekorasyonu da bir sonraki bölümün, eee, ilk sahnesinde hızlandırma olarak koyalım muhtemelen ki siz de daha fazla sıkmamış olurum. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın.